Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, bu da daha yeni ötmeye çıktı bu arada. Bugün sizlerle birlikte kümesimin son durumunu tanıtacağım. Biraz önce tavukları yem verdim. Şu an yemiyorlar. Bunlar bir nevi fazlalık gibi bir şey. Şu sularını değiştirdim. Şimdi hemen sularını koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sularını koydum geldim. Galiba bu videoda ilk defa bu tavukları göreceksiniz. Çünkü daha önce hiç çekmedim. Küçük nedenlerden dolayı. Şöyle baştan tanıtayım. Bu Silver Bantam Wyandotte ırkı bir tavuk. Evet, şöyle. Şu anda bu horozumuz yedekte. İstirahat ediyor kendisi. Daha şu anda kullanacağım bir tavuk da yok. Yumurta durumu şu an iyi değil. Yani daha bir izin ver kardeşim. Daha yumurta durumumuz şu anda yok. Yarkalarımız yeni büyüyor. Şuradaki tavuk da sonradan geldi bu. Bunların kardeşi ama bunlardan iki hafta falan küçük. Bunlar da şu damızlık vasıflı bir horoz. Da bir daha yeni ötüyor. İlk defa bugün duydum. Şöyle bu kümesimize girelim. Evet, bunlar da kendi yetiştirdiğim yarkalar. Şöyle. on iki tane civciv çıktı otuz yumurtadan. altı tavuk altı horoz. Hiç tavuk kaybım olmadı ama horoz kaybım iki tane oldu. Horoz da bunların babaları. İlk baş yumurta olarak almıştım. Sonra <laughs> anaç tavukları da getirdim. Yan kümese geçip onları da göstereyim. Şuradan. Bu arada kazlar bize video çektirmeyecek galiba. Evet. Şu yanındaki yarkaların anaları bunlar. Hangisi hangisini bilmiyorum. Horoz da aynı bunlarla. Bu seneki yarkalarım olan horozları analarıyla vuracağım. Kızlarını babalarıyla. Böylelikle e, nasıl diyeyim? Yani kardeş kardeş eşlememiş olmayacağız. Öyle söyleyeyim. O yumurtalar da sahte orada kaldı. Evet. Burada da bizim Black Modet cüce koşinimiz var. Cengaver. Evet arkadaşlar, yerleri biraz pislendi. Zaten görüyorsunuzdur. Temizleyeceğim. İnşallah temizleme, temizlerken de videosunu çekebilirim.
Kapatamadım. Evet, son olarak da cüce koşinlerimiz var. Yani görmüş olduğunuz üzere yem fiyatlarından dolayı bantam ırkı daha iyi geliyor bana. Yem tüketimi az. Şöyle yem koyuyorum. Bu bayağı bir yiyorlar bunu. Dol- doldurmuyorum zaten, bayatlıyor çünkü. Bunlar da Black Modet. Cüce koşinlerimiz. Şu tavuğumuz yumurtluyor ama çok hırçın. Çok dürtüyor. İki tane yumurtlamış. Dün almadım. Bugün de yumurtlamış. Teşekkürler küçük hanım. Nasılsınız? Bu da horozumuz. O horozumuz şu anda yedekte çünkü açık motlet. Tavuklarımız da açık motlet. Eğer bir defa da açık motlet vurursam tavuklarımızın iyice renk dağılımı kötüleşecek. O yüzden bir defa da normal bir Black Modet horoz kullandım. Bu arada Cüce Cochin Bantam'dan daha dayanıklı bir ırk. Nedenini bilmiyorum ama dayanıklı bunlar. Ve güzel de gurk oluyorlar. Bunlar daha yark henüz ama İnşallah sizlerle birlikte gurk olduklarında da paylaşırım. Bu arada gurk olduklarında altlarına kardeşim, evet senin hanımları çekiyoruz ama maalesef altlarına e, koşu hama yumurtası koymayı düşünüyorum. İnşallah çıkarırlar. Tabi ilk şu olur galiba ama hemen bastırmam. Koşu ama biraz bir tık soğuğa pek de dayanıklı değil. O yüzden. Horozumuzun da kuyruğu tüyde. Zaten belli oluyor şu anda. Arkadaşlar bunları öyle çok da satmaya falan niyetim yok. Ben bunları sırf sırf sevdiğim için besliyorum. Zaten sevilmese yapılacak bir iş değil bu. Bildiğiniz gibi. Dışarı çıkaralım. Burayı da cüce yonca ektim. Protein değeri yüksek olduğu için tavuklarımız da burada yemleniyor işte. Yani hemen hemen bir kırk metrekare falan vardır. Evet. Şu horozumuzun zaten kuyruğu yamuk. Şu horozumuzun, pardon, bunun kuyruğu yamuk. Şunun, şuradakinin de hem gagası ve hem kuyruğu yamuk. Damızlık vas taşımıyorlar zaten. O yüzden yazık bunları da ben de besliyorum böyle zaten. Böyle horoz pek dayanmıyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. İnşallah sizlerle birlikte yarkalarımızın da yumurtladığı anı çekebilirim. İlk kılavuz.
Evet, onlar senin kızın. Kavga ediyorlar. Zaten şu horozumuz üst kakasını az bir şey kırmış. Dışarı çıkaralım da biraz hava alsınlar. Hem dışarıda belki daha güzel. Ha, bu arada akşamları ışık yakıyorum. Şöyle. Saat altıdan dokuza kadar falan bir üç saatlik bir ışık yakışım var. Arkadaşlar ışık yaktığımda bu yemleşler bitiyor. Yakmazsam bitmiyor. Yakmam benim için daha iyi. Akşam yemlediklerinde daha sıcak olurlar. Soğuktan pek rahatsız olmazlar hem. Böylelikle. İbikleri de kızarmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi. İnşallah yumurtalar yakındır artık. Bekliyoruz. Zaten sipariş verenler var şimdiden. Daha yumurtaya gelmeden çevremizdekiler yumurta siparişi vermeye başladı. Bu arada burada bir su şişesi var. Size boylarını daha net göstermek için şunu şuraya koyayım. Ama yanlarından geçmeleri lazım. Ya ne kadar diyeyim? Şöyle avucumun içi kadar. Üstlerini tutsam tek denk gelir herhalde. Biraz büyük gözüküyor gibi ama aslında minyatür bir ırk. Bu sene yarışmaya girmek nasip olmadı. İnşallah sene yarışmaya da gireriz. Evet, bu kümesimiz de boşaldı. Bu kümeste de değerlendirmeyi düşünüyorum. İnşallah çuval düştü. İnşallah buraya da şimdilik bir güvercin gibi bir şey düşünüyorum. Zaten önceden güvercinim vardı. Maalesef hepsini kaybettik. Kediyi de. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şöyle kümesimin bir son durumunu gösterdim. Cüce Cochin tavuklarımızın yanına girip videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Size, sizlerle birlikte kümesimin son durumunu gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.